Merhabalar, Saklı Kumanda'ya hoş geldiniz. Ben Billur. Bugün sizlerle Hawkeye'in üçüncü bölümünü konuşacağız. Bölüm nasıldı, nasıl detaylar vardı, önümüzdeki bölümlere dair oluşan beklentiler ve teoriler neler, onlardan kısaca bahsetmeye çalışacağım. Fakat öncesinde her zamanki gibi bir, kanala abone olmayı unutmayın. İki, bu akşam saat onda Hawkeye'in üçüncü bölümünü Twitch'te canlı yayında konuşuyor olacağız. Saklı Kumanda'nın yayınına gelmek isterseniz linki aşağıda bulabilirsiniz demek istiyorum. Ve çok hızlı bir şekilde bölümü konuşmaya başlıyorum. Öncelikle her zamanki gibi spoilersız bir başlangıç yapmak istiyorum. Geçen hafta ilk iki bölümünü izlediğimiz Hawkeye bu hafta sadece üçüncü bölümüyle karşımıza çıktı. Ee, acayip böyle tempolu, acayip aksiyon dolu veya heyecan uyandıracak bir bölüm değildi ama önceki bölümlere nazaran biraz daha fazla aksiyon vardı diye düşünüyorum. Aynı zamanda karakterleri biraz daha yakından tanıdığımız, geleceğe dair enteresan ipuçlarının verildiği ve geçen bölümün sonunda gördüğümüz Echo'nun bizlere bir nebze daha tanıtıldığı bir bölüm izledik. Ben açıkçası izlerken keyif aldım ve zaman nasıl geçtiğini anlamadım ki e, önceki bölümlerde bu durum söz konusu değildi açıkçası. Sanırım hikaye giderek açılıyor diye düşünüyorum. E, keyifli bir bölümdü, izlemeye değer bir bölümdü. Özellikle bu bölümde bir tane böyle çok ufak bir detay vardı. Hatta bölümü üç parça halinde bölünmüş bir detaydı bu. Bu detayın özellikle de dizinin finaline doğru ve Echo dizisinde çok önemli olacağını düşünüyorum diyeyim ve artık spoilerla konuşmaya başlayayım. Neden bahsediyorum onu açıklamak istiyorum bir an önce çünkü. Az önce bahsettiğim detay hepinizin tahmin edebileceği üzere eğer bölümü izlediyseniz Kingpin detayıydı. En azından ben Kingpin detayı olduğunu düşünüyorum. Neden bahsettiğimi anlamayanlar için de şöyle özetlemek isterim. Bu bölümün başlangıcında Echo karakterinin geçmişini gördük. Echo zaten Disney Plus'ta kendi dizisine kavuşacak ama bu dizide de çok önemli bir rol oynayacağı şu ana kadar belli oldu. Ve bölümün başlangıcında karakterin geçmişine dair, nasıl kendini birazcık daha dışarıda kalmış hissettiğine dair pek çok şey gördük. Bölümde de gördüğümüz üzere Echo karakteri duyamıyor. Bu yüzden ya işaret diliyle anlaşması lazım ya da insanların dudaklarını okuması lazım ama sanırım insanların dudaklarını okuyabildiğini çaktırmamayı tercih ediyor. Çünkü bu birazcık da süper güç gibi bir şey. İnsanlar e, yanınızda konuşurken sizin onları anlayamadığını düşün, düşünerek çok daha farklı şeyler söyleyebileceği için ben de çok benzerini Belçika'da şu anda sanki Flemenkçe anlayamıyormuşum gibi yaparak deniyorum. İnsanların ne konuştuğunu, bana yansıttıkları yüzüyle yan tarafa konuşmalarının aynı olup olmadığını gözlemlediğim zamanlar oluyor. Çok akıcı değil hani anlayış biçimim ama ona rağmen çok kullanılabilecek bir yöntem olduğunu düşünüyorum ve insanların samimiyetini, güvenilir biri olup olmadığını anlamak için de çok güzel bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Echo da bunu yapıyor gibi görünüyor. Kendisi aynı zamanda ampute, yani bir takma bacağı olduğunu çocukluktan beri gördük ama bu onun fiziksel olarak kendisini geliştirmesine engel olmamış, aksine daha da hırslandırmış, daha iyi dövüşmek, karşı taraftaki insanları iyi gözlemleyip onların hareketlerini taklit etmek ki Echo ismi zaten buradan geliyor.
Dolayısıyla karaktere güzel bir giriş yaptığımızı düşünüyorum. Ama az önce üstü kapalı olarak bahsettiğim mesele, yani Kingpin meselesi burada birkaç tane sahnede devreye giriyor. Bir tanesi Echo'nun geçmişinde amca veya dayı, uncle deniyor İngilizce'de ama hani amca, dayı, enişte olarak kullanılabilen bir kelime. Amca veya dayı olduğunu düşünüyorum ki babayla bağlantılı olmasından dolayı amca diye çevireceğini tahmin ediyorum. Ee, bir amca gördük, kendisinin yüzünü görmedik ama kendisinin biraz kilolu ve takım elbiseli bir insan olduğunu gördük ve çocukluğundan beri Echo'nun hayatında olan bir figür olduğunu gördük. Belli ki babasıyla ortak çalışıyormuş gibi algıladık. Daha sonra bölümün ilerleyen zamanlarında yine kendi ekibinden birileri Echo'ya bu amcadan bahsetti ve onun kızabileceğine dair bir gönderme yaptı ama Echo dedi ki hayır, bu ekibin başı benim. Ve daha sonra Hawkeye'in Kate Bishop'a bahsettiğini duyduk. Dedi ki hayır, Echo'nun üstünde biri daha var ve daha korkulası biri. Ve burada bahsedilen kişinin Kingpin olduğuna emin gibiyim yani. Öyle olmalıyız diye düşünüyorum hepimiz. Çünkü normalde çizgi romanlarda Echo'nun geçmişinde Kingpin'in önemli bir yeri var. Babasının ölümünden sonra Kingpin tarafından yetiştiriliyordu Echo. Ama çocukluktan bu yana yetiştiriliyordu ve bir silah olarak kullanılıyordu diyebilirim yani. İşte hani karşısındaki kişilerin hareketlerini taklit ederek onları alt edebilecek bir dövüş makinesi olarak düşünebilirsiniz. Burada bu şey değiştirilmiş, orijin hikayesi biraz değiştirilmiş. Büyük ihtimalle Hawkeye, daha doğrusu Ronin ve Echo arasında bir düşmanlık yaratılmak istediği için. Normalde benim hatırladığım kadarıyla babasını öldüren kişi Kingpin'di. Burada babayı öldüren kişi Ronin yapmış. O yüzden de Echo şu an Ronin'in peşinde intikam almak istediği için. Hikaye anlamında çok mantıklı olsa da bu durum aynı zamanda Kingpin'le Echo arasındaki ilişkiyi de değiştiriyor. Onlar biraz baba kız gibi bir ilişkiye sahiplerdi ama hani böyle sevgili bir baba kız ilişkisi değil tabii ki. Thanos'la Gamora falan gibi düşünebilirsiniz yani, ya da Thanos'la Nebula belki daha doğru bir örnek olur, bilemiyorum. E, tam böyle bir baba kız ilişkisi gibi de değil yani. Her neyse, bu değişiklik tabii hikaye açısından mantıklı, uygun bir değişiklik olmuş. Aynı zamanda hani isim vermeden, yüz göstermeden bahsedilen bir amca olması, bu amcanın e, organize suçun tepesinde bir isim olması vesaire derken ve bildiğimiz Echo'nun geçmişi derken işaretlere baktığımız zaman bize Kingpin gösteriliyor veya gösterilecek gibi hissediyorum. İnşallah Vincent D'Onofrio'yu getirirler. Adamın soyadını doğru söylediğimden emin değilim. Kusura bakmasın Vincent abimiz. Ama umarım onu getirirler. Ee, onun gelmesi, Kingpin olarak onu Marvel Sinematik Evreni'nde görmek beni çok mutlu eder. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz ama. Bunun haricinde bu bölümde Kate Bishop'la Clint Barton arasında bir artık daha bir samimiyet kurulduğunu, hani daha fazla iletişim kurulduğunu gördüğümüz bir bölüm vardı. Duygusal kısımları da vardı. Beraber iyi mücadele ettiğini düşündüğüm kısımlar da vardı. Genel olarak ikisinin arasındaki ilişkinin Güzel bir şekilde iyi bir hikayeyle ilerletildiğini düşünüyorum. Başlangıçta hani mecburiyetten işin içine düştüğü bu durumda Hawkeye Kate'in aslında söylediği kadar iyi bir okçu olduğunu gözlemleme fırsatı buldu. Özellikle aksiyon sahnesinde. Daha sonra hatırlarsanız metroda gerçekten dediğim gibi dünyanın en iyi okçularından bir tanesiymişsin benzeri bir yorum yaptırdılar Clint'e ki bu Hawkeye gibi birinin ağzından bunu duymak gerçekten Kate için çok önemli ve bize de çok büyük bir fikir veriyor hani Kate'in ne kadar iyi bir okçu olduğunu göstermek açısından. E, ikisinin aynı zamanda hani komedi açısından da dinamisi, dinamiği iyi, <laughs> konuşamadım ama aynı zamanda duygusal açıdan da dinamiği iyi. Özellikle e, Clint'in evde oğluyla konuştu ama e, duyma cihazının kırılmasından kaynaklı olarak aslında onu duymadığı sahnede e, şeyin Kate Bishop'un ona yardımcı olması, notlarla beraber oğlunun ne söylediğini gösteriyor olması vesaire. Bence gerçekten bu bölümün en iyi sahnelerinden bir tanesiydi. Çünkü ikisinin arasındaki duygusal yakınlığı arttıran, hani samimiyeti arttıran bir bölümdü. Bu iyi, iyi bir hikaye yazımıydı gerçekten. Çünkü hani karakterlerin ortada hiçbir şey yokken durup dururken birbirlerine güvenip kendi ailelerine dair bir şey anlatması ihtimali bana daha düşük geliyor. Özellikle Clint tarafından baktığım zaman Kate daha tecrübesiz biri olduğu için yapabilir ama e, bu karakterleri birbirlerinin özeline gö- özelini görmeye zorlayan bir hikaye akışıydı. Hem de hani zorlayandan kastım ama zorlama anlamında değil, yani zorlama bir hikaye akışı değildi. Sadece karakterleri buna mecbur bırakmak anlamında söylüyorum. Normalde Clint büyük ihtimalle Kate'in kendisinin ailesiyle olan konuşmasını, en azından küçük oğluyla olan konuşmasını duymasını istemezdi diye düşünüyorum ama o sırada başka bir şansı olmadığı için, e, duyamadığı için gayet güzel bir hikaye akışı kurmuşlar. İyi bir anlatım olmuş diye düşünüyorum ve ikisinin gerçekten yakınlaştırdığını düşünüyorum. Hani ailesinin yanına gitmek yerine Kate'e yardımcı oluyor olması e, Kate'in Clint'e bakış açısını etkiliyor. Zaten onu bir kahraman, bir rol model olarak görüyor ama öte yandan da Clint kendisini bir rol model olarak görmüyor. Çünkü Ronin döneminde yaptığı şeyleri biliyor. Başkasının iyiliği için değil, kendi çıkarı için mücadele ettiğinin farkında aslına bakarsanız. Dolayısıyla ben sizin gördüğünüz gibi biri değilim hissiyatına sahip. Bunu aslında sanırım günümüzde biraz şey de andırıyor. Imposter sendrom diye bir e, sendrom var. <laughs> Nasıl açıklayabileceğimi bilmiyorum. İnsanın sahip olduğu başarıya ve in- veya insanların gözündeki yerini hak etmediğini düşünmesine deniyor. Hawkeye de bu noktada onu hissediyor diye düşünüyorum ama tabii ki Ronin döneminde yaptıklarından kaynaklı olarak tamamıyla temelsiz bir düşünce olmadığını düşünüyorum ben. Ee, kötü şeylere bulaştı, kahramanların yapmaması gereken şeylere girdi, kötüleri kendisi cezalandırmayı seçti. Adaletsiz bir dünya içindeki adalet olmayı tercih etti. Kimisine göre doğru, kimisine göre yanlış, artık hani tamamıyla yoruma açık bir durum ama kendisi yaptıklarından vicdan azabı duyuyor gibi hissediyorum. Ve bunu da ilerleyen zamanlarda dizide bolca göreceğimizi düşünüyorum. Bölümde bu arada hoş olan detaylardan bir tanesi Hawkeye'in farklı numaralar yapan oklarını görmemizdi. Farklı numaralar yapan oklar tabii ki sadece e, Green Arrow tarafına ait olmasa da çizgi romanlarda ve animasyonlara çok fazla gördüğüm için, hatta Arrow dizisinde de vardı. Bana ister istemez bir Arrow'u hatırlattı, hatta hani böyle ucunda boks yumruğu olan milletin suratına yumruk atmasını sağlayan bir oku vesaire bile vardı. E, büyük ihtimalle e, hani onları düşünerek yapılmış bir gönderme vesaire değil. Sonuçta ikisi de okçu ve e, farklı numaralar yapan oklara sahip olmaları kadar doğal bir şey olamaz. Gerçekten keyifli de ayrıca Kate'in tepkileri de, yani işte eğer bu bunu yapıyorsa daha tehlikelisi ne yapıyor vesaire gibi verdiği tepkiler gerçekten çok hoştu diye düşünüyorum. Bu arada bence bölümün en enteresan detaylarından bir tanesi Echo ile Hawkeye arasındaki ilk konuşmaydı. E, kulağındaki duyma cihazını gördüğü zaman onun da hani e, işaret diliyle konuşması gerektiğini düşünerek ellerini açtırdı Echo ve daha sonrasında aslında işaret dilinde çok daha yeni olduğunu, çok daha temel şeyler söyleyebildiğini gördü. E, ve şeye Hawkeye'ye dedi ki teknolojiye çok fazla güveniyorsun. Ve daha sonra da dövüşleri sırasında yere düşen o duyma cihazını da parçalayarak aslında söylediği şeyin ne kadar doğru olduğunu böyle bir birkaç dakika içinde kanıtlamış oldu. Normalde Hawkeye çizgi romanlarda e, duymayan ama bunu kendisi için bir avantaja dönüştürmeyi beceren bir karakter ve biz maalesef bunu Marvel Sinematik Evreni'nde şimdiye kadar göremedik. Şimdi bu yeni diziyle beraber Hawkeye'in yaptığı onca aksiyonun, onca içinde bulunduğu mücadelenin kendisine nasıl olumsuz bir dönüş yaptığını görüyoruz ufak ufak. Duyma yeteneğini yitiriyor olması gibi. E, ki gerçekten ciddi oranda yitirmiş gördük bu bölümde de. Sadece işte insanların söylediklerini bir mırıltı, bir fısıltı vesaire gibi duyuyor ve anlamıyor. Ondan sonra klasik bir gürültü gibi geliyor ona, yani anlamlı bir gürültü değilmiş gibi geliyor. Müzik olsun, şey olsun hiç fark etmiyor. Ve tabii ki kulağındaki o duyma cihazı olmadan dövüşmeye veya ok atmaya veya şey çok şey değil, hakim değil. Bu konuda normalde kendisini çok daha geliştirmiş olmalıydı çizgi romanlara baktığımızda. Sanırım o gelişimi bu dizide göreceğiz ve Echo da onun şeyini yaptı diye düşünüyorum. Hani girişini yaptı bize, o ipucunu verdi. Biz bu dizide belli ki Hawkeye'in duyma cihazına daha az güvenmeye başladığı, kendisine dair ait olan diğer e, duyu organlarına daha fazla güvenmeye başlayarak yola çıkacağı bir hikaye izleyeceğiz diye umuyorum. Zaten Echo karakterinin duyamıyor olması, işaret diliyle konuşuyor olması, bir takma bacağının olması fazlasıyla büyük bir temsiliyet. Özellikle duyamayan çok o geniş kalabalık izleyici kitlesi için. Benzer bir durumda Hawkeye'de de yaşanacak gördüğüm kadarıyla ve bu temsiliyet giderek artıyor. Açıkçası hoşuma gidiyor çünkü Hawkeye normalde dışarıdan bakıldığı zaman bir eksiklik olarak görülebilecek bir şey, yani duyma kaybını kendisi için avantaja dönüştürmeye beceren bir karakter. Tıpkı Daredevil'ın göremeyişini bir avantaja dönüştürmesi gibi.
Ve ben bu tarz hikayeler izlemeyi gerçekten çok seviyorum ve eminim ki bu tarz sıkıntılar yaşayan insanlara da çok fazlasıyla ilham veren bir hikaye anlatımı oluyor bu şekilde. O yüzden Hawkeye'ın bu yönüne ağırlık vermelerini umuyorum. Aynı zamanda e, Echo ile Hawkeye arasındaki final dövüşünde de gene duymayla alakalı ya da daha doğrusu duyamamayla alakalı bir şeyler olacağına eminim. Yani eğer duyma cihazı kullanıyorsa gene Echo tarafından parçalanacak ama bu sefer umuyorum ki Hawkeye'yi şu dövüşte olduğu kadar çok etkilemeyecek ve hani kendisini geliştirdiğini, nasıl bir karakter gelişimi yaşadığını göreceğiz diye umuyorum. E, bölümün sonunda Jack karakteriyle Clint Barton'ın karşılaştığını gördük ve bölüm tam olarak o noktada bitti. Normalde çizgi romanlarda, daha önceki incelemede de bahsetmiştim. Jack Swordsman isminde bir çizgi roman karakterini canlandırıyor ve normalde yine Clint Barton'la birbirlerini tanıyan, birbirleriyle ilişkisi olan karakterler. Burada ikisi birbirini tanıyacak mı, birbirlerine dair bir ilişkiler olacak mı geçmişe dayalı bilmiyorum açıkçası. Büyük ihtimalle tanırsa Hawkeye olmasından kaynaklı olarak tanıyacak. Yani uzaktan bir ünlüyü tanımak gibi olacak diye düşünüyorum. Ama şayet ikisinin birbirlerine tanımına dair bir şeyler görürsek hikayenin enteresan bir yöne gidebileceğini düşünüyorum. Ama öte yandan da Marvel'ın çizgi romanlardaki her şeyi birebir tutmadığını bildiğim için bu konuda da çok bir beklentiye girmemeye çalışıyorum. Bakınız işte daha bu bölümde gördük. Kingpin'le Echo arasındaki ilişkinin nasıl değiştirildiğini, işte Echo'nun babasını öldüren kişiyi Ronin'e çevirmeleri. Bunlar çizgi romanlara nazaran büyük değişiklikler ama kötü değişiklikler değil, hikayeye hizmet eden güzel değişiklikler. Yani hem çizgi romanları bilen insanları şaşırtacak hem de çizgi roman bilmeyen insanları çizgi romana merak uyandıracak hikaye akışları yapıyor genelde Marvel. Ve ben onların izlediği bu yöntemden açıkçası memnunum izleyici olarak. Aksi halde ne izleyeceğimizi tahmin ediyor olmak o izleme tecrübesinin keyfini azaltıyor diye düşünüyorum. Ama tabii bize de bu tarz birkaç ipucu veriyor olması çizgi romandaki detayların hoşuma gitmiyor diyemem. Siz bölümü nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Kate Bishop nasıl gidiyor? Sizce Hailee güzel bir şekilde canlandırabiliyor mu? E, Hawkeye'yi nasıl buldunuz? Efendime söyleyeyim, teorileriniz var mı? Önümüzdeki bölümlerden ne bekliyorsunuz? Kingpin gelir mi gelmez mi, ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda akşam saat onda yapacağımız Hawkeye yayınını da bekliyorum. Sizleri öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.